Tablolar, ikonalar, çiniler, sandıklar ve dahası. Burası bir mezat gibi görünse de değil. Çünkü bu tarihi eserler kaçakçıların elinden kurtarıldı. İstanbul Kaçakçılık Suçlarıyla Mücadele ekipleri 3 aylık teknik ve fiziki takip çalışması yürüttü. Ardından Beşiktaş'ta bir iş yerine operasyon düzenlendi. İş yeri adeta tarihi eser deposu gibiydi. Yapılan aramalarda toplam 1638 tarihi esere el konuldu.
Operasyon kapsamında Osmanlı dönemine ait çok sayıda el yazması eser, ferman ve berat ele geçirildi ve bunlar arasında en dikkat çekeni ise işte burada bulunan Sultan Abdülmecit Tuğralı Vakfiye oldu.
Paha biçilemez eserler arasında ahşap işlemeli sandıklar, Çanakkale işi seramikler, Pera Palas'ta kullanılan yemek takımları da vardı.
Operasyonda ele geçirilenler arasında Türkiye'de satışı yasak olan yabani hayvan postları da yer aldı. İşte onlardan biri de %100 gerçek olan bu zebra postuydu. Bu posta tıpkı diğer eserler gibi müzayedede satışa çıkarılacaktı.
Olayla ilgili bir kişi gözaltına alındı. Şahıs hakkında adli tahkikat başlatıldı. Ele geçirilen eserlerse incelenmek üzere ilgili müzelere gönderildi.